Masa başından selamlar. Yine oturdum. Kur'an-ı Kerim'le başlayacağım. Sonra İngilizce, sonra biraz kitap okuyacağım. Biraz da örgü örmeyi düşünüyorum.
Knew at that point that this is a disease that transmits through close contact. So stay home. And if I can't stay home, what did we do? And you sometimes you still see it. I was in Europe, still you see it. Where before the mask, it was like six feet apart. Wear the mask, wash your hands, Allah knows how many times. Why is that? Prevention. And it worked. Not as I need you to tell me what it is. Many people don't know. So Surah An-Nisa, the verse which, when I say it, all of you will know.
Tell all your friends to get in the know. Want to walk and hold hands? Yes. We can all have fun, play, and be friends, and always ask permission to touch and hold hands.
Sınır koymadığımızda, ne yapacağımızı şaşırdığımızda kendi kendimize sormamız ve cevabını araştırmamız gereken iki önemli soru vardır. Birinci soru, gelişimsel olarak normal mi? Melis ergenlik döneminde olduğu için verdiği bu tepkileri normal karşılayabiliriz. İkinci soru, çocuğumun verdiği mesaj ne? Neyi öğrenmeye ihtiyacı var? Melis'in duygularını doğru bir şekilde ifade etme becerisi kazanmaya ihtiyacı var. Bu senaryoda Melis kesinlikle haklı taraf. Onun haksız duruma düşüren verdiği anlık tepkiler. Melis ergenlik döneminde olduğundan duygu geçişlerini çok yoğun yaşıyor olabilir. Ancak Uras perdeyi kestiğinde mesaj alınsaydı ve ona sınırlar konularak deneyim fırsatları sunulsaydı sevgili Melis saçından olmazdı. Bir krizi çözmeye çalışmaktan daha önemli bir şey varsa o da krizin çıkmasına engel olmaktır.
Anne babalar, kriz davul çala çala gelse bile bazen bıkkınlıktan, bazen de ne yapacağını bilmemekten görmezden gelmeyi tercih ederler. Unutmayın, çocukların en, en şiddetli tepki gösterdikleri an bizim yönlendirmemize ve anlayışımıza en çok ihtiyaç duydukları anlardır. Yargılayan değil, anlayan anne babalar olmayı seçtiğimizde, en azından bunun için çaba sarf ettiğimizde çocuklarımız için daha anlayışlı bir dünya inşa edebiliriz. Peki olan oldu. Tuğçe Hanım ve Bülent Bey Melis'e nasıl yaklaşmalı? Öncelikle Melis bu şekilde kriz halinde bağırırken ona bir şey öğretmek hiç de doğru bir zaman olmadığını fark etmemiz gerekir. Uras'ı savunmak için söyleyeceğimiz her şey Melis'i daha fazla çileden, çileden çıkaracaktır. Daha da fazla çileden çıkaracaktır. Saçının yeni modelinin düşündüğü kadar kötü olmadığını, aslında küçük bir kuaför dokunuşuyla farklı ve çok güzel bir tarzı olabileceğini söylemek de Melis'i rahatlatmayacağı gibi sinirlendirecektir. Çünkü tam o anda Melis'in beyni dile gelse size kuracağı cümle, şu anda yoğun miktarda kortizol salgılıyorum ve bunu ve bu benim stresimi artırıyor. Şu anda söylediğiniz her şeye kapalıyım. Kepenkleri indirdik. İçeride stres var. Stres işini bitirdikten sonra görüşelim olacaktır. Peki, Melis'i yalnız bırakalım, bağırsın dursun öyle mi? Elbette hayır. Hatırlayın, bağ kurmanın öneminden bahsetmiştik. Onunla bağ kurmayı deneyin. Şok oldun değil mi? Haklısın. Bu sefer çok ileri gitti. Senin için ne yapabilirim? Gibi duygu odaklı cümleler kurduktan sonra size yalnız kalmak istediğini söylerse ona bu fırsatı verin. Melis sakinleştikten, aradan belki günler geçtikten, yani kortizol sahneden çekildikten sonra onunla sakin bir konuşma yapıp iki yaş döneminin özelliklerini anlatabilir. Açık yüreklilikle yetersiz hissettiğiniz konulardan bahsedebilirsiniz. İlişkiler insanın kendini savunmasıyla değil, duygularını tam olarak ortaya koymasıyla onarılır. <clears throat> Uras saçını kestiği için çok sinirlendin değil mi? Bu konuda çok düşündüm. Sanırım benim de hatalarım var. Böyle bir durum bir daha karşılaşmamak için önlem alacağım. Yine de karşılaşırsam daha ölçülü tepkiler vermeye gayret edeceğim. Melis de yine saçımı keserse mi? Düşünmek bile istemiyorum. Sanırım yine ona bağırırım diyebilir. Sohbet devam ederken Melis'e kardeşine pis cüce demişsin değil mi? Diye küçük bir hatırlatma yapılabilir. Bu noktada önemli olan kardeşe böyle hakaret edilmez ya da kardeşine cüce dedin çok ayıp gibi cümleler kurmaktan, öğüt vermekten ve kınamaktan kaçınmaktır. Tuğçe'nin sadece duyduğunu söylemesi ve beklemesi gerekir.
O kısacık bekleme anında Melis zaten cüce demesinin yanlış olduğu gerçeğiyle bir kere daha yüzleşecektir. Büyük ihtimalle evet cüce dedim çünkü sinirimi bozdu diyerek karşılık verdiğinde Tuğçe bunun yerine öfkemizi dile getirecek daha kibar kelimeler bulabiliriz diyerek Melis'i düşünmeye sevk edecektir. Bu diyalogta sen büyüksün alttan al gibi cümleler, cümlelerin hiçbiri sarf edilmemiş. Melis kardeşine bağırdığı için yargılanmamış, tam tersine duygusal olarak anlaşıldığını hissetmiş, kendini ve duygularını daha iyi ifade edebilmek için alternatifler düşünmesi sağlanmıştır. Tuğçe ve Melis'in bu konuşmayı yürüyüş yaparken, baş başa kahve içerken, ayaklarını altına toplamış, ellerinde dumanı üstünde bir çay fincanıyla sohbet ederken yaptığını düşünün. Hem ilişkilerin geliştiğini hem de Melis'in çözüm ortağı olarak düşünmeye sevk edildiğini görüyorsunuz değil mi? Bu konuşmayı bir de sımsıkı kucaklaşmayla noktalarlarsa Melis için harika bir gelişim ortamı sunulmuş olmaz mı? İlişkiler onarılabilir. Yeter ki hakaret, hor görme, şiddet olmasın. Zorlandığınızı biliyorum. Bazen sakinliği korumanın da imkansız olduğunun, dinamik hayatlarımızdaki hayal kırıklıklarımızla uğraşırken çocukların krizlerine anlayışla yaklaşmanın zorluğunun farkındayım. Bazen patlayabilirsiniz. Ama onarabileceğinizi, geç olmadan onarmanız gerektiğini lütfen unutmayın. İş hayatınızda, arkadaşlarla, günlük rutinde yaşadığımız hayal kırıklıkları ve sıkıntıların izleri silinir. Ama bir çocuğun ruhunda bıraktığımız iz ömür boyu kendini gösterir. Bu kitapla size elimi uzatıyorum. Hadi tutun elimi. Birbirimizden güç alalım ve bıraktığımız kalıcı izlerle geleceğe yara değil, ışık sunalım.